Şimdi yeni açılan 3. L parkımıza giriyoruz. Yine öteki gibi mesafemizi ayarlıyoruz. L harfi arabanın ortasına geliyor. Dubalarla aramızdaki mesafe böyle oluyor. Geldim. Vitesimi geri aldım. Ayna kontrolümü bozmadan sağ sinyalimi veriyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Bu direği omuz hizama alabilirim. Veya buradaki direği omuz hizama alabilirim. Tam sağ yapıyorum. Bakıyorum köşedeki dubayı kurtarıp kurtarmadığım öncesinde. Geldim paralelliğimi sağlayana kadar. Paralelliğimi sağladım. Direksiyonumu düzelttim. İkinci dubayı yanıma aldım ve durdum. Tekrar çıkarken aynı şekilde hizalıyorum. Ve çıkıp duruyorum.